Hayatımızdaki bir diğer konu da Öcalan'ın çağrısı, daha doğrusu Öcalan çağrısı Devlet Bahçeli'nin. Bu konuyla ilgili işte acaba Cumhur İttifakı arasında da bir görüş ayrılığı mı oldu, var mıydı yok muydu derken iki isim tarafından da, yani Erdoğan tarafından da Bahçeli tarafından da hayır biz mutabıkız açıklaması geldi. Fakat bu çağrı ne olacak? Hukuken mecliste gelip bir açıklama yapması mümkün değil. Bölgesel gelişmelerle mi alakalı, iç siyasette mi alakalı? Bir yandan kayyumlar varken ne olacak diye muhalefetin eleştirileri varken dün çözüm sürecinde de önemli isimlerden biriydi Ufuk Uras, ÖDP'nin kurucularından. Devlet Bahçeli ile görüştü, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'yla ve Öcalan çağrısı ne demek? Bu bir yeni çözüm süreci demek mi? Bir açılım mı? Geçmişteki çözüm süreciyle bugünkü açıklamanın farkı ne? Bunları konuştular. Ve dün NTV'de Deniz Kilislioğlu'nun Yakın Plan programındaydı Ufuk Uras. Bahçeli ile ne görüştüğünü anlattı.
Kendisi bana yani 1 Ekim itibariyle Sayın Erdoğan'ın yani küresel güçler üzerinde değil baş başa verip bu meseleyi çözelim görüşmesi üzerine peki bu nasıl olacak diye kendime sordum ve DEM grubuna gidip el sıktım, vefat eden bir millet yakını milletvekili için başsağlığı diledim vesaire. Kendisi de çok mutlu olmuş. Ben de yani çok değerli bulduğumu, bu konuda her türlü katkıyı sunmaya hazır olduğumu ifade ettim ama biz 40 yıldır barış mücadelesinin içindeyiz. Yani barış girişimini oluşturduk vesaire. Yani bu böyle bir nasıl diyelim kişisel performans çalışması değil yani. Yani kamuoyunda böyle bir beklenti var, onu hissediyorum. Bir sanki televizyonda bir şey izleyip çitliyormuşuz gibi bekliyoruz. Sayın Bahçeli bir şey söyledi. DEM dahil herkes tamam dedi. Bu ülkede toprağı olan, bu ülkede kökü olan bitkiler olarak bizi düşünün. Kökü burada olmayan bitkilerle bir yere varamayız. Bu toprağın insanı kendi sorununu çözer. Bir tek Kur'an'da vardır öyle cennet Tuğba ağacı, kökü yukarıdadır, kafası aşağıda falan. Yani burada canı yanan insanlar biziz ve daha önceki deneyimlerde küresel güçlerin devreye girmesinin, Oslo sürecini falan düşünün. Ya da işte bir üçüncü göz arayışları falan. Ya biz kendi kaderimize ortak bir geçmişimiz var. Ortak bir gelecek inşa ediyoruz. Niye kendi kaderimizi başkalarının gözetiminde gerçekleştirelim ki? Bu birbirimize güvenmediğimizin işaretidir. Zannedersem Sayın Bahçeli o İTA dönemi, yani Ankara İktisadi Ticari İlimler Akademisi'ndeki öğrencilik döneminin hepimizin bildiği geriliminden beri bu kavganın sürdüğünü, bunun çok önemli ekonomik, siyasi hiçbir işe yaramadı.
Kavga ediyoruz. Bir işe de yaramadı aslında.
Yani yanlışla tepinmenin manası yok diye birlikte dertleştik.